Sokağa çıkan yaşlılar kopuyor.
Ya yaşlılar! Yaşlılar!
<laughs>
Evinize girin.
Ya yaşlılar! Astronomya benim de bilirsiniz ki ee, kaç ay ve üstü, altı ay ve üzeri abonelik sesim. <laughs> Hat ya şu ses düzgün olsa gösteririm hatta. Ama seslerim bozuk. Bir saniye bir daha deneyeyim. Bir dakika bir daha deneyeyim. <clears throat> Ta bu olay hiç çıkmadan önce bilirsiniz daha ne bu tabutlu adamlar vardı, ne bir başkası vardı. Biz ne yaptık aylar öncesinde? Aylar öncesinde donate müziğimizi değiştirdik. Donate diyorum pardon, altı ay ve üzeri sablık sesimizi değiştirdik. İşte o şey dans eden çocuk var ya işte. <laughs> Onun şeyidir. Ee, onun müziği zaten normalde. O mimin müziği aslında. Önceki neydi? Önceki normal e, running çalıyordu. Bak şimdi var mı? Var. Şu anda aslında altı aylık yeniledim ama şey gözükmüyor işte. Bildirimler çıkmıyor ekrana. Bir daha deneyeceğim. Bir saniye bir kez daha deneyeceğim.
Kaç yaşındasınız?
on beş.
Gerçek yaşınız efendim?
yetmiş beş bitti.
Heh.
Yok dedim ya. Kavga mı edelim? Polis mi çağrılır? Jandarma mı çağrılır?
Şimdi ikisi de gelse sizi alır.
Türk İş anime esnaf neymiş? Ya Seagard bu arada çok çok, ya adını şu an doğru mu söylüyorumdur bilmiyorum ama tek kelimeyle muhteşem.